Çete.
Çete doğru cevap.
Ekseri.
Ekseri doğru cevap.
Su yosunu.
Su yosunu doğru cevap.
Perspektif.
Perspektif doğru cevap. Hanımlar beyler, günün ikinci finalistiyle beraberiz. Özge Hanım tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler oldu görüşmeyeli?
İyi, ben de güzel tepkiler aldım.
Çok güzel.
Çevremden.
Evet.
İşte selam göndermek istediğim kişiler var.
Buyursunlar, gönderin hemen.
İşte önce anneme, babama, ondan sonra teyzelerime, Almanya'daki kuzenime, amcalarıma hepsine selam olsun.
Evet. Evet. Hepsine biz de selam gönderiyoruz. Peki bugünle ilgili bir iddianız var mı böyle puan olarak?
Yani 8500 üstü. 9000 olursa güzel olur.
Üstüne. 9000 olursa güzel olur.
Aynen.
Berkay Bey sizi tabii tedirgin etmedi aldığı puanla.
Yo, herkes bir rakip ama <laughs> son soruda.
Yani şimdi o 5600 puan alınca siz bir çıt rahatladığınız gibi oldu mu?
Evet. Yani ama benden sonra iki kişi olduğu için.
O kadar da rahatlamadım diyorsunuz.
Yani evet.
Harikulade.
Kısmet.
Peki kısmet. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Katiyen, zinhar anlamına gelen bir söz.
Asla. Asla.
Asla doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. İtalyanca kökenli müzikten geliyor. Buyursunlar. Operada bir solistin orkestra eşliğinde söylediği, kendi içinde bütünlüğü olan parça.
Solo.
Değil.
Bir harf alayım.
Alalım bir harf. R.
Arya.
Arya doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük gelsin bakalım. Çocuk sahibi erkek. Baba.
Peder mi?
Peder doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Tek kelime. Gelsin bakalım. Arapça kökenli mezar sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
<laughs> Türkçe.
Evet. Harf alın isterseniz.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane harf. Ö
Gömü.
gibi bir şey.
Gömük. Gömüç.
Evet. Ne?
Gömüç.
Durdurun uydurun işte.
Gömüç.
Değil.
Gömük değil.
Değil. Devam.
Gömük.
Devam.
Başka. Gömer.
Hay, ne yaptınız?
Gömüç.
Ha, son harfi değiştireceksiniz.
Evet. Gömüç. Gömüt. Gömüt.
Gömüt doğru cevap. Efendim altı harflerdeyiz. Rumca kökenli bir sözcük geliyor. Tek kelime yine bakalım.
İnsan taşıyacak biçimde yapılmış, kürekle hareket ettirilen deniz taşıtı.
Sandal. Sandal mı?
Sandal doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl sorulmuş. Eski dilde ay ile ilgili anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Hmm. Bir harf alayım.
Alalım efendim bir harf. İ şapkalı.
A ile ilgili.
Evet.
Semavi mi?
Değil. Allah, ne yaptınız?
Ay, bir harf daha alayım.
Nereye alıyorsunuz bastıktan sonra harf?
<laughs> A ile ilgili.
Özge Hanım. Ay.
Semavi.
Eski dilde ay karşılığı bir kelime biliyor musunuz?
Şey, ruhani değil.
Değil.
A ile ilgili. Gökyüzüyle ilgili. A ile ilgili.
Ay, o kelimeyi bilmiyorsa da değil.
Sema, sema değil.
Değil efendim. Sema değil zaten. Zaten değil.
Hmm, Aile.
Nereden şey yapabiliriz? İpucu. Ha? Ay takviminin diğer adı nedir?
Ha şey, mihri değil, şey, sema yok.
Oradan da. Değil. Tüh, sevgili izleyenler ya.
Kameri, ay
Kameri olacaktı.
gelmedi.
Vallahi inanılır gibi değil.
<laughs> Bastım.
Hiçbir sorun yok bu arada.
Evet.
Yani hala 8500 puan yatıyor orada.
Öyle mi?
Tabii tabii, hiç yani kötü bir yerde patlamadık. Ama hiç patlamasaydık keşke. Efendim 7 harflilerle devam ediyoruz. 2 harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. İki kişi veya nesne arasında birbirine andıracak ortak niteliklerin bulunması
Benzeri, benzeri,
gibi bir şey. Durdurun. Bunu mastarla bitirin iki harfli.
benzeme.
Benzeme doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız. 2400 puanımız var. Patlamış olmamıza rağmen çok iyi bir puan bana sorarsanız.
Hı hı.
2 dakika 40 saniyede süremiz var.
Tamam.
Rahatız sürede. Acele etmemize gerek yok.
Basmama gerek yok, tamam.
Aynen. Evet, devam ediyoruz 7 harflerle. Din biliminden geliyor efendim soru. Bakalım nasıl geliyor. İçinde ibadet edilen yapı, mabet.
İki kelime mi?
Tek kelime.
Tek kelime. Muhabbet. Bir harf alayım.
Bir harf alıyoruz. P.
Muhabbet.
Basit düşünebilirsiniz aslında.
Cami benzeri.
Değil efendim.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. K.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alıyoruz. T.
Tapınak.
Tapınak doğru cevap. Efendim 8 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var, buyursunlar. Karayollarında düşük hızla seyreden taşıtlar için ayrılmış bölüm.
Emniyet şeridi değil.
Değil. Düşük hızdakiler hangi şeyden gider?
Sağ şerit.
Sağ şerit doğru cevap. 8 harflerle devam ediyoruz. Arapça ve Farsça kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl sorduk. Taht sahibi devlet başkanı
İmparator değil. Taht sahibi.
gibi bir şey.
Kral. Kral. Bir harf alayım.
Harf aldık.
Taht sahibi.
D.
Payidah değil, değil mi?
Değil.
Taht sahibi devlet başı.
Değil, değil.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Ü.
Hükümdar.
Hükümdar doğru cevap. 9 harflere geçtik. Efendim iki kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Bir anlaşmazlık durumunda tarafları uzlaştıran kimse.
Arabulucu.
Arabulucu doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime bitki biliminden geliyor. Nasıl geliyor bakalım bir. Ege bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde sofralık olarak üretilen beyaz renkli iri ve yuvarlak bir üzüm türü.
Bir harf alayım.
Buyurun. S. Güzel yerden geldi.
Üzüm türü. İki kelimeydi değil mi?
İki kelime efendim.
Siyah değil, siyahi değil.
Değil.
Bir harf de alayım.
Bir harf daha aldık. I.
Çavuş üzümü iki kelime. Bir harf de alayım.
Bir tane daha aldık. T.
At mı?
Hayır. S güzel yerden geldi dedim.
Ata değil. Ata.
Niye olmasın?
Ata. Bir harf de alayım.
Bir harf daha alalım.
Sarı.
Hayır. Aa, hayır.
Ata. <laughs> Sarı. Sarı. Sarı.
Ha?
Ata.
Evet.
Sarı mı?
Hayır.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Sırı.
Hayır. Süre gidiyor.
Bir harf daha alayım.
Aldık ve durdurduk. Puh, nereden geldi?
Ata. Sırı değil, sarı değil, üzüm türü.
Evet.
Koru, soru. Sa, ata sarı mı?
Ha? Hayır.
Sarı. Ata sarısı.
Atasarısı doğru cevap.
Ay.
Kafa gitti.
Yani Özge Hanım.
Başka sarmaşık falan düşündüm.
Evet, farkındayım.
Onlara gitti.
Efendim 10 harflerdeyiz. 2 tane cevap vereceğimiz soru var. 7 saniyemiz var.
Tamam, hemen bas.
Ama harf konusunda rahatız da yani Berkay Bey geçmek için rahatız.
Tamam.
Arkası için değil. 10 harfli ilk istediğimiz cevap 2 kelime ve 2 harfli mastarla bitiyor.
Tamam.
Gelsin bakalım. Değersiz sayılma anlamına gelen bir söz.
İlgi görmeme. Bir harf alayım.
Süre! Aa, ne yaptınız? Doğru zamanda mı bastı?
Bir saniye kalmış mı?
Bir saniye arttı sanki.
Evet.
Bitti dendi.
Değersiz sayılma.
Değersiz sayılma anlamına gelen ne, değil.
Görmeme mi sonu?
Ama onun gibi bir şey.
İlgi görmeme, ne görmeme? Değersiz.
Değersiz sayılma anlamına geliyor. Nasıl? Bizi çok nokta nokta hiç hak etmemiştik. Yani siz olumsuzunu söylüyorsunuz, olumlusu onun.
Değersiz sayılma.
Evet. Böyle küçük düşürme
Görülme mi ikincisi? Görülme.
gibi. Aa, hor görülme.
Hor görülme.
Gerçekten hiç beklemediğimiz şeyler yaşandı. Sevgili izleyenler, gerçekten beklemiyorduk bunu.
Evet.
Yani bir soru göremedik.
Bir soru göremedik herhalde, değil mi? Evet. Neyse olsun.
Görsek zaten yani en azından bir 100 puanla falan otururduk birincilik koltuğuna. En kötü yani.
Evet. Kısmet.
Kısmet gerçekten Özge Hanım ve Berkay Bey'in kem gözleri.
<laughs>
O ikisi birleşince ortalık karıştı. Olsun ama çok güzel yarıştık.
Evet, teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Ayağınız alıştı diyelim.
Teşekkürler. Aynen.
Neden olmasın?
<laughs>
Hanımlar beyler, Özge Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü finalistimiz geliyor.